Türkler kılıç zoruyla katledilerek mi Müslüman oldular?
Öncelikle şunu söyleyelim. Türkler kılıç zoruyla değil, belki şöyle değiştirebiliriz, kılıca rağmen Müslüman oldular. Bunun da sebebi şu. Bugüne kadar yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Türkler ilk 650 yıllarda Müslüman Araplarla karşı karşıya geldiler. Hemen hemen 750'li yıllara kadar da çok ciddi bir İslamlaşma şeyi olmadı, durumu olmadı. Ama şunu biliyoruz ki Türklerin en ciddi Müslümanlaşma, büyük topluluklar halindeki Müslümanlaşması esasında Araplarla Türklerin karşılıklı daha iyi anlaştıkları, dostane ilişkiler kurdukları dönemde oldu. Onun için genelde şöyle bir yanlış algı var. Sorunuzda da hemen hemen o hissediliyor. Türkler Arap fetihlerinin, Müslüman Arap fetihlerinin sonucu mu Müslüman oldular? Hayır. Bu ikisi birbiriyle tam olarak örtüşmez. Hatta sadece Buhara'yı değil, bu bağlamda Kazan bölgesi, yani İdil-Ural bölgesini düşündüğümüzde de Türklerin aslında birçok sebepten Müslümanlaştığını çok rahat söyleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi, Türkler ticari ilişkiler, dostane ilişkiler sayesinde Müslümanlaştılar. Bir tanesi, Türkler eski inanışları, tek tanrı inanışına çok yakın bir inanışa sahiptiler Türkler. Aynı zamanda Türkler sadece bu tek tanrı inanışının da dışında akılcı ve sezgici bir anlayışa da sahiptiler. Metafizik bir tanrı anlayışları vardı çünkü. Ve ahlaki anlayışları da buna mukabil hemen hemen Müslümanlarla eşdeğerdi. Bu konuda Cahız'ın Hilafet Ordusu'nun Menkıbeleri, Türklerin Faziletleri kitabında bir anekdot olarak anlattığı Türk İş Hakanı ile Müslüman komutan arasındaki tartışmada Türklerin ahlak esaslarının Müslümanların ahlak esaslarıyla hemen hemen tamamen örtüştüğüyle ilgili bilgiler var. Bu da bizi oldukça gerçekten Türklerin o dönemde neden Müslüman olduğuyla ilgili şaşırtıcı bir iddia. Bir de gözden kaçırılan bir husus var. Türkler Müslümanlığı kabul etmezden önce de Budist, Manihist gibi bir takım geleneklere sahiptiler. Burada da metafizik bir tanrı anlayışı zaten söz konusuydu. Dolayısıyla Türklerin İslam'ı kabul etmesi o kadar çok zor olmadı. Ayrıca bir husus daha var. Niye kılıca rağmen Müslüman oldu diyorum. Türkler Emeviler tarafından Müslümanlaştırıldığında birkaç istisnası dışında hemen hemen birçok Emevi vali Türklere çok büyük zulmettiler. Haksız yere çok öldürülen Türklerden bir anda öldürülen binlerce Türk'ün Müslüman olmasına rağmen öldürüldüğünü görüyoruz. Müslümanlığı kabul ettiği halde cizye vergisi, yani Hristiyanlardan, zimmilerden alınan verginin alındığına şahit oluyoruz. Bunu engelleyen halifeler oldu, bunu engelleyen valiler oldu ama maalesef bu belli aralıklarla devam etti Türklerden alınması cizyenin. Türkler buna rağmen Müslüman oldular. Yani devamlı üstlerinde bir baskı, siz Müslüman olmayın, sizden vergi alalım şeklinde bir baskıya rağmen topluluklar halinde Müslüman oldular. Son olarak şunu da söyleyebilirim.
Türkler bir devlet anlayışına sahip, ilginç bir devlet anlayışına, dünyada nadir görülen. Türklerin liderleri, bu Orhun kitabelerinde de görülebilir. Liderleri Türkler için çok önemli. Ve eğer liderleri adil olursa Tanrı'dan kut aldığına inanıyorlar Türkler. Bu bağlamda Türklerin mesela Kuteybe bin Müslüm döneminde de sonraki dönemde de Türk idarecilerin Müslümanlığı kabul etmeleri halkın da Müslümanlaşmasını çok kolaylaştırdı. Nitekim Satuk Buğra Han'ın Müslüman olması büyük kabileler halinde Müslümanlaşmamızı sağladığı gibi İdil Bulgar Devleti'nde de Almus Han'ın, diğer adıyla Almas Han'ın Müslümanlaşması o coğrafyanın hemen hemen tamamının Müslümanlaşmasını sağladı. Ayrıca ticari ilişkilerin, medeniyet ilişkilerinin veya başka ilişkilerin de tabii etkisi göz ardı edilemez. Ama piyasada genelde böyle bir yanlış algı var. Türkler işte katledildiler, zorla Müslüman yapıldılar. Aslında bu bilgi doğru bir bilgi değil. Tam zıttı diyebilirim. Sonuç olarak Türkler kılıca rağmen, baskıya rağmen Müslüman olmuşlardır.